Sevgili Yengeç ve yükselen Yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılının genel etkileri üzerinde konuşacağız. Bakalım sizlerin hayatında iki bin yirmi beş yılı neler getirecek? Gökyüzünde bu yıl önemli gezegen geçişleri var. Ve bu geçişler sizlerin hayatında, daha doğrusu hepimizin hayatında bazı alanlarda geliştirme ve büyüme fırsatları, bazı alanlarda ise önemli dersler almamız gerektiğinin altını koyu koyu çiziyor olacak. Öncelikle hayatlarınıza şans ve büyüme fırsatları getirecek olan gezegenden bahsetmek istiyorum. Jüpiter. Jüpiter astrolojide büyüme, gelişme fırsatlarından söz eder. Hangi burç ve evdeyse o temalarla ilgili hayatımıza fırsatlar getirecektir. Şanslar getirecektir. Bize oralardan sunacaktır büyüme fırsatlarını. Jüpiter on Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda ve sizlerin kişisel gelişim alanlarında ilerliyor olacak. Farkındalığınızın geliştiği, olaylara neden sonuç ilişkisiyle bakabildiğiniz, manevi tarafınızı daha çok besleyebildiğiniz dönemlerden geçiyor olacaksınız. Ancak Jüpiter on Haziran sonrası, yani iki bin yirmi beş yılın ikinci yarısından sonra, e, sizin burcunuza geçiyor. Ve Jüpiter Yengeç Burcu'nda asaleten yücelir, yücelttiği bir burçtur Yengeç Burcu. Korumak, kollamak, beslemek ve daha sezgisel davranmaya başladığınızı söyleyebilirim sevgili yengeçler. Yıl içerisinde evinize, ailenize yapacağınız yatırımlar ön plana çıkıyor gibi görünüyor. Eğer yükseleniniz yengeçse on iki yılda bir gelen o, e, döngü içerisindesiniz, şanslı bir döngü içindesiniz. Sanki her şeyi yeniden başlayacaksınız gibi düşünün. Her on iki yılda bir tekrar, e, birinci evimize düşüyoruz biz astrolojik olarak ve size önünüzdeki on iki yılı planlayabileceğiniz fırsatlar geliyor karşınıza aslında. Ee, eğer siz bir yengeç burcuysanız peki tabii ki güneşinizin üzerinde gerçekleşecek Jüpiter'le beraber uzun süredir hiç hissetmediğiniz kadar mutlu, umutlu, iyimser, özgür hissedeceksiniz demektir. Beklediğiniz, hayalini kurduğunuz konular hayatınızda hareketlilik kazanacak gibi görünüyor. Şans ve fırsatlar iki bin yirmi beşin ikinci yarısından sonra sizlerden yana olacak diyebilirim. iki bin yirmi altının yaz aylarına kadar bu etki hayatınızda devam ediyor olacak sevgili yengeçler. Şöyle düşünün, yepyeni bir sayfa açıldı ve siz nasıl doldurmak istersiniz? Tekrardan yazma fırsatı veriyor gökyüzü size. Şimdi biraz da astrolojide bize yaşam yolculuğumuz, yolculuğumuzda önemli dersler sunan, kişisel sorumluluk alanlarımızı bize hatırlatan, çoğu kişinin kötü olarak bildiği ama aslında bize etik davranmamız gereken konusunda işte altını çiziyor, koyu koyu böyle çiziyor, etik davran, sınırlarını çiz, blokajlarını koy, engellerini koy, hayırlarını daha güçlü söyle diyen gezegenden bahsetmek istiyorum. Satürn yaklaşık iki yıldır Balık burcundaki seyrini yirmi beş Mayıs'a kadar devam ettiriyor olacak.
Bu süre zarfında Satürn sizlerin seyahat, eğitim, ticari faaliyetler, yurt dışı bağlantılı işler, hukuki alanlarınız e, ve akademik konularla ilgili gündemlerinizin üzerinden geçiyor olacak. Buradan geçerken bazı kısıtlanmalar, bazı zorlanmalar yaşatmış olabilir bu geçtiğimiz iki yıl dolayısıyla, iki yıl içerisinde. iki bin yirmi altıya kadar da biraz buralarda dolanıyor olacak aslında. Sadece yirmi beş Mayıs'ta Koç burcuna geçecek ve bir süreliğine bir Eylül'e kadar, yani yaz ayları boyunca o evinizden çıkacak, biraz kariyer iş alanlarınıza gidecek. Orası da iki bin yirmi altının fragmanı gibi olacak size aslında, bir ön gösterim yapacak size. Sonrasında tekrar geri evine dönecek ve sizin bu alanlardaki sorumluluklarınızı net alıp almadığınız gözden geçirmek isteyecek. Bilinç koyarak yaptığınız işlerle ilgili sorumlulukları aldınız mı sevgili yengeçler? Buralarla ilgili soracak. Medya, televizyon, yayıncılık gibi işlerde çalışıyorsanız eğer bu alanlarda, e, sorumluluk alabilirsiniz. Bunlar biraz çekici görünüyor. Özellikle Şubat aylarında. E, Satürn aynı zamanda diğer insanlarla olan ilişkilerimizi, farklı kültürleri ve bizlere yabancı olan şeyleri gözden geçirmemizi sağladı bu iki yıl boyunca. Şimdi, e, yirmi beş Mayıs'ta dediğim gibi Satürn burç değiştirerek Koç burcuna geçtikten sonra Eylül ayına kadar, yani yaz aylarına kadar sizleri sınayacağı alan değişecek. Size bir şeyler göstermek isteyecek kariyer ve meslek hayatınızla ilgili. Bazı sorumluluklar ya da sorunlar karşınıza gelebilecek. Aslında, e, bu konular iki bin yirmi altıda daha belirgin bir şekilde göz önüne gelecek. Daha belirgin bir şekilde hayatınızda karşınıza gelecek ama şimdi bir ön gösterimi bu yaz göreceksiniz diye düşünüyorum. Şöyle bir bakacaksınız. İş hayatınızda, kariyerinizde doğru kararlar aldınız mı? Doğru adımlar attınız mı? Önünüzdeki iki buçuk yıl boyunca, iki bin yirmi altı ile başlayan süreçte beraber iki buçuk yıl boyunca Satürn bu alanlarda ilerleyecek. Sizi sorgulamanıza neden olacak. Çeşitli sınavlara tabi tutacak. Tabii ki burası aynı zamanda annenizi de anlatıyor. Annenizle ilgili almanız gereken sorumluluklar da karşınıza gelebilir sevgili yengeçler. Kariyerinizde yeni bir başlangıca adım atacaksınız ve ilk gösterimi, tekrar söylüyorum, bu yaz gerçekleşiyor olacak. Önemli bir geçiş daha var. Kolektif gezegen olan Uranüs yedi Temmuz'da burç değiştirerek İkizler Burcu'na geçiyor olacak ve bunun anlamı sizin bilinçaltınızda aslında çok önemli farkındalıkların geliştireceğidir. Aslında çok yabancı konular olmayacak bunlar elbette. Ee, önceden fark ettiğiniz, hatta fazlasıyla sezgili, sezgisel olarak hissettiğiniz konulardır. Ama hareket edemiyordunuz. E, belki de artık, e, dönüştüremediğiniz, hissedip harekete geçiremediğiniz şeyleri harekete geçirme vaktinden bahsediyor olacak size. Yine hukuki alanlar, uzak eğitimler, belki de yeni eğitimler, belki felsefe, belki astroloji, Belki okült konular e, hayatınıza hızlı bir şekilde sirayet edecek gibi görünüyor. Tutulmalara baktığımda yakın çevre, akraba, kuzen ve kardeşler alanında oluyor. Uzak çevre alanlarınızda tabii ki etkiliyor. Bunun anlamı en çok riyakarlığı, en çok darbeyi yakın zannettiğiniz kişilerden göreceksiniz. Belki yakın dostum dediğiniz kişiden, komşumuz dediğiniz kişiden, kardeş dediğiniz kişiden, kardeş gibi gördüğünüz kişilerden göreceksiniz anlamında ve bu süreçlerde yakın çevrenizin e, sözleri yerine sizi daha az tanıyan, size yabancı olan kişilerin sizin hakkınızda söylediklerini, sizi yönlendirmelerine daha fazla kulak e, asmanız gerektiğini düşünüyorum. Onların e, söyledikleri sizin hayatınızda daha olumluya doğru giden davranış sergilemenize neden olabilir sevgili yengeçler. Özellikle yedi Eylül, Eylül'deki ay tutulmasıyla beraber bir süredir fark ettiğiniz, belki sosyal medya ile, belki eğitim ile, belki yabancı insanlar ile, belki uzaklarla ilgili bazı kararlar alacaksınız ve sadece karar almakla kalmıyorsunuz, bu kararları uyguluyorsunuz da. Ee, belki yer değişikliği yapacaksınız, belki başka bir ülkeye taşınacaksınız ya da yabancı bir çevreye taşınmak, muhit değiştirmek gibi gündemleriniz ortaya çıkacak gibi görünüyor. Öğrenmeniz gereken dersler var sevgili yengeçler. Farkında olmadan bilinçsizce hareket ettiğiniz alanlar var. Buralarla ilgili e, eğiliminizi istiyor gökyüzü sizden. Buraların farkına varın, buraları iyileştirin diyor size. bir Eylül'den sonra bu farkındalığı yaşamaya, hatta siz de artık belki de farkına varmaya başlayacaksınız gibi görünüyor. yirmi dokuz Mart'taki parçalı bir güneş tutulması var ve bu tutulma kariyer evinizde hızlı ve cesur adımlarla karşınıza gelebilir. Kariyerinize atmak istediğiniz adımlar hızlanacak gibi görünüyor. Ancak burada yine patron, yönetici, yani üstlerinizle olan gündemleriniz karşınıza çıkıyor. Ben bu kariyer alanlarında eğer bir çalışan yengeçseniz çok olumlu şeyler göremiyorum. Bir kısmı için evet statü değişimi veriyor ama genelde bazı aldığınız etkilerden dolayı zorlanmalar yaşayacağınızı düşünüyorum. altı Ocak'ta Mars sizin burcuna geçerek gerilemesine devam ediyor olacak. yirmi dört Şubat'a kadar her türlü girişimlerinize yanlış anlaşılmaya ve yanlış anlatmaya e, neden olabilecek kavgalardan uzak durmanızı tavsiye edebilirim. E, ev hayatınızda oluşacak kavga, gürültü ya da evde yaşayacağınız sakarlıklara karşı da dikkatli olmanız çok çok önem kazanıyor. iki Mart'ta gökyüzünde Venüs gerilemesi var. Yani Venüs retroda oluyor ve bu gerileme sizin kariyer alanlarınıza yine atıfta bulunuyor. Diyor ki patron ya da üstlerinizde olan ilişkilerinizde ekstra dikkat etmelisiniz.
Şöyle bir iki bin on yedi yılına, iki bin dokuz yılına doğru bir hafızanızı götürmenizi isteyeceğim sizden. E, o dönemde annenizle ya da iş hayatınızla ilgili yaşadığınız sorunlar neydi? O konulara bir atıfta bulunan bir gerileme bu. O konular tekrar hayatınızda karşınıza gelebilir. Ee, o zorlanmalar sizi ya da sorunlar sizi tekrar bekliyor olabilir. O döneme bir bakın, iki bin dokuz ya da iki bin on yedi yıllarında bu karşılaştığınız sorunlarla ilgili verdiğiniz tepkiler nasıldı ve sonuçları nasıl oldu? Mesela olumlu yaptığınız bir şeyin sonucunu kötü karşılaştıysanız bu defa tam tersini denemeniz gerekiyor diyebilirim sizler için. Yine annenizle olan ilişkileriniz hasar verici şekilde ortaya çıkabilir bu dönemde. on beş Mart'ta Merkür de bu alanlarda gerileme hareketinde bulunacak. Yani Mart ayı, e, bu yıl haritadan böyle takvimden silmeniz gereken bir ay varsa Mart ayı diyebilirim sizlerin için. Çünkü hep geçmişe atıfta bulunuyor. Hep geçmiş finans konuları, sözleşmeler, anlaşmalar ya da söylediğiniz bir şeyin, e, açığa çıkması gibi, e, hatalar, sıkıntılar, bunlarla uğraşmak durumunda kalacaksınız. E, Nisan ayında çok ciddi para ihtiyacınız olabilir. Yatırım yaptığınız borsa gibi alanlarınız varsa buralarında çalıştığını söyleyebilirim. Paradan yana yüzüm ne zaman gülecek derseniz Ağustos ayının sonları ve Eylül ayının sonlarına kadar yüzünüzün güleceğini söyleyebilirim. E, peki aşk hayatımla ilgili ne olacak diye soracaksınız. Temmuz ayının, e, ilk on gününde gerçekleşecek olan, daha doğrusu onuncu gününde on Temmuz'da gerçekleşecek olan dolunay aşk hayatınızla ilgili size çok ciddi kararlar aldıracak gibi görünüyor. Yani sizin için belki evlilik gündemleri hayatınızda ortaya çıkacak sevgili yengeçler. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.